Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Geometry Dash oynayacağız. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi nedir bu Geometry Dash derseniz arkadaşlar, şu iyi he. Arkadaşlar bir çeşit parkur oyunu, böyle bir sürü haritalar var. Şimdi bu challenge'ımızın amacı, ikinci haritayı seçtim. Şimdi abi ya bu harita %100 bitirene kadar video olmaz ya. Ana konuşamadım. Neyse. Şimdi bu haritayı arkadaşlar zor bu bir oyun. Böyle baktığına durmayın. Baya zor zaten, bunu çeken yayıncılar falan, YouTuber'lar da var. Şimdi bu haritayı seçtim ya, ben bu haritayı ne zaman bitirirsem o zaman bu video biter. Anladınız mı? Yani öldüğümde tekrardan başlayacağım. Tekrardan bitirene kadar hem böyle güzel bir challenge oldu hem de güzel bir video olmuş olur. Bu arada çok güzel gidiyorum bence. Neyse. Sakince bir daha başladık. Zaten video giriş amacıydı. Amına olabilecek şeyler, sakin. Bu arada arkadaşlar videoyu izliyorsanız abone olun kanala. Ki daha da güzel prodüksiyonlu videolar gelsin yani. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ananın sakin bir şekilde oynarsak bitireceğime inanıyorum. Yeter ki sakin. Sakinliğini koru. Sakin. Zıpla. Zıpla. Tamam. O bir tık şey oldu orada. Çok sakin olmam lazım.
Çık yukarı çık.
Ay bak senin başını sikerim ya.
Tamam tamam.
Ya, geçebilirim. Şu anda bak gayet 2 dakika falan oldu. Ne kadar çabuk bitirirsek videoda o kadar çabuk biter. Bu arada da bu oyunun daha çok böyle videolar gelecek. Tabi izlenirse de gelir. Bu arada en kısa zamanda PES'te lige başlıyoruz. Onun da sözünü vereyim. PES ligi başlayacak. Bir tek şu an başlayacağız lige. Çok eğlenceli olacak var ya. Aa, ilk defa buraya geldik şu anda videoda. Kanka 2 dakikada video olmasın. Koyayım senin ya. Aha. Çok sakinim. Tamam. Full odak olmam lazım. Yoksa bitiremeyiz. Videonun 4. dakikasındayız dediğim ve öldüm. Bak bu sefer geçiyorum kanka. Full odak.
Yeter lan yeter!
Senin ya.
Çok sakin. Çok abi böyle göründüğüne bakmayın. Bu arada oyun zor bir oyun. Sakin. Ya öf. Abi haritayı. Sakinim. Tık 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 geçtim. Full odak. Abi bu oyun gözünü bozar insanın ya. Sakin. Heh, tamam tamam tamam. Tık tık tık. Aga. Bitti. Heh, hadi. Heh, tamam. Sonunda tekrardan buraya gelebildim. İkinci defa. Videoda yani. Burada da ölebiliyoruz. Tamam. Allah. Geçeceğim. Az kaldı. Ananı
Böyle amını yarrağın taşa.
Sen manyak mısın lan?
Ne? Ne? Oyun sonunda nasıl ölebilirim? Abi nasıl sonda ölürüm ya? Dur bu sefer bir akrobatik bir şey deneyeceğim. Hadi bakayım bu da size gelsin. Kankam hadi. Lütfen. Ve arkadaşlar 8 dakika 25 saniye oldu. Kanalıma abone olun, videoya like atın. Görüşürüz.